Merhaba arkadaşlar. Kitaplardan kısa alıntılar paylaşıp çevirilerini yaptığımız kısa videolar serisinin ilkine hoş geldiniz. Bu alıntı Handan Faris'in Euphoria eserinden alıntıdır. Çeviriye başlayalım. Herkeze hiyel hayatu. İşte hayat bu şekildedir. Tukavimu teyyaren. Bir akıma karşı koyarsın. Litubagiteke asifetün. Ki neticesinde seni gafilce bir fırtına yakalar. Tahrucu minha. Bu fırtınadan da kurtulursun. Litecidel i'sare yantaziruke. Neticesinde seni bir kasırganın beklediğini görürsün. Bir kasırgayı seni beklerken bulursun. Ve tazillu tuharibu ve tencu. Savaşmaya devam edersin ve başarılı olursun. Hatta şu durumda. Tasile li merhaleti selamit dahiliyi. İç huzur mertebesine ulaşıncaya kadar ulaşınca başarmış olursun. Bir de vel yakinillezi yüehhiluke litteamuli ma'a eyyi saikatin. Her yıldırım durumunda, her yıldırıma muamele etmeye seni ehil yapan kesinlik derecesinde. Bir kalbin mutmainnin, mutmain bir kalp ile ve sabitin, sabit bir kalp ile. Ve tetemekkene, ve mümkün olunca başarıya ulaşırsın. Min rü'yetil hayril müsteter fi külli şerrin. Her şerde gizli olan hayrı görmek senin için mümkün olduğunda başarıya ulaşmış olursun.